Vay vay ki ne vay. Abi bakar mısınız ya olaya? Of. Mükemmel. Manzaraya bakın abi. Bizim geldiğimiz yön şu teleferiğin geldiği taraf, bakın tam aşağıda böyle, buradan belki görünmüyor ama karşıda teleferikler var. Şuraya bakar mısınız ya? Çok güzel bir yer yapmışlar buraya. Gerçekten yapmışlar yani. Evet, şu an bulutların üzerine doğru çıktık. Bakın o kadar çok yüksek ki artık bulutlara falan ulaştık neredeyse. Vietnam Danang'dan herkese selamlar, saygılar, sevgiler. An itibariyle Bana Hills'teyiz. Bana Hills dediğimiz bölgede Danang'da bulunan, Danang'ın biraz dış taraflarında bulunan, yaklaşık araçla bir buçuk saatte gelinen eski bir medeniyete ait bir bölge. Arkamda görmüş olduğunuz gibi çok fazla sayıda turist giriyor çıkıyor buraya. Ve buraya içeriye girdiğiniz zaman ortalama bir gününüz gidebiliyor. Yani en kötü bir dört saat beş saat falan içeride gezebiliyorsunuz. Farklı farklı yerleri var. Rakım değişiyor, üst tarafa çıkıyorsunuz. Dağın üzerinde farklı patikalar var. Teleferik kullanıyorsunuz. Tabii bu girişi sağlayabilmek için bir ücret ödenmesi gerekiyor. Ne kadar ücret ödeneceğini ben de bilmiyorum şu an. İçeri bir girelim bakalım. Ne var ne yok. Ee, önce bir bilet bölümüne girelim. Çok eski bir yapı. Gerçekten insanların çok fazla tercih ettiği bir yapı. Bir girelim bakalım bilet bölümüne. Önce bir öğrenelim fiyatları nedir ne değildir diye. Şimdi ne diyoruz? Vietnam, Danang şehrinde bulunan Bana Hills gezi videosu başlasın. İyi seyirler dilerim. Evet. Şimdi Bana Hills'ın tam önündeyiz şu an. Girişindeyiz. Buradan içeri doğru giriyoruz. Muhtemelen biletler falan içeride satılıyordur. Buradan böyle ufak ufak bir giriş yapıyoruz şu an itibarıyla. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Şöyle etrafı biraz göstereyim size. Şöyle çok keyifli bir yere benziyor. Şu karşı tarafta görüyorsunuz teleferikler falan çıkıyor. Oraya doğru bir e, çıkış yapılıyor. Bakın. Şöyle biraz sağa solu göstermek istiyorum bu giriş kısmındaki e, bölgeden. Tabii şurası da böyle ilk giriş kısmının olduğu yerler. Otobüsler falan var, böyle turlarla falan gelen çok turist var buraya. Şimdi Sunworld Bana Hills. Ee, buradan şöyle bir giriş yapalım. Bakın şöyle turistleri e, turistlere rehberlik yapan arkadaşlar var buralarda. Çok sayıda turist var aynı zamanda. Evet. Buradan içeri girelim. Turistleri görüyorsunuz abi. Bu arkadaşlar buraya gelmişler. Paralara eziyorlar böyle. Buradan devam ediyoruz şimdi yürümeye.
Burada şöyle eskiden kalıntı karşıda yıkık duvarlar falan var. Hello. Thank you. Evet arkadaşlar, az önce bilet aldık. Yaklaşık bir, bir saat beklemem gerekiyormuş. Bilet ücreti burada şu an sekiz yüz bin dong. Ee, içerisinde iki tane içecek hakkınız var. Onun haricinde e, restoranda yemek yeme hakkınız var. Tabii teleferik vesaire hepsini kullanabiliyorsunuz. Ee, böyle bir bilet, full bir bilet aldım. Ee, bunun dediğim gibi fiyatı sekiz yüz bin dong. T L olarak ortalama altı yüz elli T L. İşte dolar olarak da dersek otuz dört otuz beş dolar civarı bir rakama denk geliyor. Tabii benim için yüksek bir rakamdı bu. Sağ olsun Vietnam'da yaşayan bir iş insanı Türk abimiz var burada. Global Tekstil'in sahibi Sedat abim. Sen git ben karşılarım, ben sana e, bu videonun için sponsor olacağım dedi. Çok teşekkür ederim Sedat abim. Global Tekstil'e çok teşekkür ederim. E, şimdi bakalım Sedat abimin desteğiyle bu videoyu hazırlayacağım. Birazdan içeri gireceğim. E, heyecanlıyım aslında. Umarım benimle beraber sizler de eğlenirsiniz. Evet, şimdi giriş sıramız geldi. Çok heyecanlıyım. Bakalım içeri bir girelim. Neler var neler, nelerle karşılaşacağız.
Oh, it's receipt. No, the ticket, ticket.
Yes.
Thank you.
Thank you. Evet, geçtik. Bu arada buraya gelirseniz bilginiz olsun. Akşam dokuzda son teleferik. dokuzdan sonra çalışmıyor. Ee, yukarıda kalırsınız vallahi. Hello. Evet, buradan böyle bindik abi teleferiğimize. Kapı kapandı. Tek başıma gidiyorum. E, sırayla çok sık çalışıyor bu teleferik burada. Şöyle gördüğünüz üzere. Action başlıyor abi. Action başlıyor. Evet, başladık. Evet, yirmiye gidiyoruz, yirmi. Vay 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 vay. Abi bu ne ya? Fena. Abi bakar mısınız? Kuş sesleri. Evet. Şöyle yukarıdan aşağı göstereyim ben size. Vay vay vay. Gerçekten gerçekten mükemmel ya. Çok çok beğendim. Şu inanılmaz bir duygu. Şöyle bakar mısınız abi? Çok mutluyum şu an.
Evet, şu an yukarı çıktık sayılır. Görüyorsunuz bakın, Golden Bridge denilen köprüye geldik. Birazdan burada ineceğiz. Şu karşıda. Buradan artık bir yürüyüşle böyle artık nasıl bir yol izlenecek bilmiyorum. Kaç saat sürüyor. Muhtemelen gün boyu burada böyle bu şekilde yürünebiliyor. Evet, şöyle geldik. Teleferiğe geldik şu an. Evet. Evet, şimdi buradan köprüye geldik. Vay vay ki ne vay. Abi bakar mısınız ya olaya? Of. Mükemmel. Manzaraya bakın abi. Evet, köprüye doğru şöyle yürümeye devam edelim. Tabii burada trafik biraz sıkışıyor. Resim çekilenler falan. Oldukça yoğun bir şekilde. Bakın şöyle biraz böyle teleferiğin geldiği noktayı göstereyim size. Abi nasıl olay? Ya çok beğendim burayı ya. Şuraya bakar mısınız? Mükemmel. Şöyle biraz yürüyelim. Tabii resimler falan çekilenler olduğu için şöyle arada duruyoruz. Muhteşem bir yer ya burası gerçekten. Çok beğendim burayı. Evet, burada bir el daha var. Oraya doğru geçtik. Şimdi burayı biraz böyle göstereyim size. Mükemmel bir yer ya. E, bakar mısınız? Vay vay ki ne vay. Çok iyi ya. Eğer Vietnam'a gelirseniz Vietnam'da Danang'da böyle Golden Bridge'i mutlaka gezin derim. Evet, köprüden yürümeye devam ediyoruz abi. Burada resimlerimizi çekildik. Videolarımızı çekiyoruz. Gerçekten çok keyifli, çok güzel bir yer. Buradan yürümeye devam. Bakalım karşıda bizi neler bekliyor. Öyle bir temiz havası var ki gerçekten böyle insan enerji doluyor. Çok temiz, böyle berrak, mükemmel bir havası var şu an. Efsane. Evet, şimdi buradan köprüden geçtik. Şöyle bir yürüyüş yolu var. Bakalım burada neler var, neler nelerle karşılaşacağız. Buradan yürümeye devam ediyoruz.
Muhteşem bir görüntü. Muhteşem bir atmosfer. Şuraya bakar mısınız ya? Çok güzel bir yer yapmışlar buraya. Gerçekten yapmışlar yani. Hakkını vermişler. Evet, ilk girişte bayağı bir yüksek bir ücret alıyorlar ama bunun da karşılığını fazlasıyla teslim ediyorlar. Abi nasıl manzara? Mükemmel. Bakın şimdi abi, bakın. Olaya bakar mısınız ya? Sağ tarafımda Golden Bridge. Eli görüyorsunuz abi. Bizim geldiğimiz yön şu teleferiğin geldiği taraf. Bakın tam aşağıda böyle, buradan belki görünmüyor ama karşıda teleferikler var. Şu an geldiğimiz yer görünmüyor zaten. Direkt bulutların üzerindeyiz şu an biz. Rakım çok yüksek. Mükemmel bir yer. Evet, buraya gerçekten gelmeyi çok istemiştim. Daha önce de söylediğim gibi size. Fakat e, biraz maliyetliydi benim için. O yüzden böyle kararsızdım, gelemedim. E, bayağı bir üzülmüştüm de gelemediğim için. Fakat e, Serhat abim, çok teşekkür ederim kendisine. Tam böyle kafa dinlemelik, doğayla iç içe, muhteşem bir yer, tertemiz havası var. Evet, burası da şöyle bir yol yapmışlar buraya bakın. İşte burada bir e, askerlerin olduğu bir yer, at var. Böyle bir taraftan yine askerler, kıyafetliler var. Kral var yanlış görmüyorsam. Yine önde bir asker var. Buradan bir yürüyüş halindeler. Burası bir heykel var burada. Bir tapınak falan olabilir, bilmiyorum. Şimdi içeri doğru gideceğim. Büyük bir heykel var. Evet, bunun içerisine doğru bahçesine biraz gezelim. Evet, burası da şöyle bir yol yapmışlar buraya bakın. İşte burada bir e, askerlerin olduğu bir yer, at var. Böyle bir taraftan yine askerler, kıyafetliler var. Kral var yanlış görmüyorsam. Yine önde bir asker var. Buradan bir yürüyüş halindeler. Burası bir heykel var burada. Bir tapınak falan olabilir, bilmiyorum. Şimdi içeri doğru gideceğim. Büyük bir heykel var. Evet, bunun içerisine doğru bahçesine biraz gezelim. Evet, buranın bahçesine giriş yaptık. Bakalım burada neler var. Şöyle bahçe kısmında biraz gezelim. Buralarda böyle geldiğiniz zaman oturabiliyorsunuz. Banklarda böyle de oturup dinlenebiliyorsunuz bu şekilde. Evet. Şöyle bir heykel. Yine Buda heykeli tarzında bir şey yapmışlar buraya. Tam olarak ben de bilmiyorum. Şöyle buraya çıktım ama umarım kızmazlar. Tütsüler falan yakmışlar bakın. Yani Asya bölgesinde biliyorsunuz Budizm e, yoğun bir şekilde yaşanıyor.
Evet, şöyle burası bahçe kısmı. Şimdi buradan böyle bir aşağı doğru inmeye başlayalım. Burada bir merdivenler falan gördüm. Bakalım şöyle nereye iniyor. Aşağıda sanki bir bahçe gibi bir yer var gibi gördüm. Orayı da bir gezelim abi. Evet, burada şöyle adaklarını falan koymuşlar. Ayrı bir bölüm daha var burada. Birazdan buraya da ineceğiz. Evet, görüyorsunuz şöyle. Çok değişik, çok enteresan yerler benim için. Ben bu tür yapıları görünce çok şaşırıyorum bakın. Evet, şu an burada hiç kimse yok. Bir bahçe gibi bir yer burası. Yine tapınaklardan bir yer. Şöyle gördüğünüz üzere. Vay be. Abi buranın bahçesinde böyle gezmeye devam ediyoruz bakın. Gerçekten çok keyifli bir yer. Şu sütunlar falan, heykeller. Çok mükemmel bir yer. Muhtemelen burası bir Fransız mimarisi. Fransızlar e, tarafından yapılmış zamanında. Eski yıllar öncesinde. Görüyorsunuz abi. Gerçekten muhteşem bir yer. Evet, şimdi farklı bir teleferiğe geldim. Birazdan bu teleferiğe bineceğim. Şu karşıdaki yapı var ya, böyle şato gibi olan bir yapı. Bu teleferikle oraya geçeceğiz. Evet, action başlasın. Evet, şöyle bir yapının içerisine giriyoruz şimdi. Çok güzel ama ya. Hala çalışmalar var. Muhtemelen burada artık tadilatlar falan da yapılıyor ya da yenilemeler mi yapılıyorsa. Evet, şöyle bir yol var. Bilmiyorum bunu kullanabiliyor muyuz? Çok iyi ya. Evet, sanki burada bir şatonun içerisine girmiş gibiyim. Evet. Bildiğiniz bir şatonun içindeyim şu an bakın. Vay vay vay. Vay ki ne vay. Mükemmel. Evet, buradaki şu aracı size göstereyim. Çok iyi ya. Bakar mısınız? Dağın üzerinde bir şehir yapılmış gibi. Çok keyifli bir yer. Bir taraftan konuşuyorum, bir taraftan da böyle size görüntü aktarıyorum.
Evet. Sunworld. Bildiğiniz buraya bir şehir inşa etmişler aslında eski yıllarda, eski dönemlerde. Sonra burayı turizme açmışlar. Mükemmel. Çok güzel. Vay be. Hello. <laughs> Hello. How are you, Sarah? <laughs>
Welcome to Vietnam.
Yeah. Buralarda insanlar böyle geliyor, resimlerini falan çektiriyor. Kesinlikle Danang'a gelirseniz Golden Bridge gezisini mutlaka yapın. Yani e, katacağı daha fazla diyebilirim. Evet, biraz maliyetli olabilir ama burayı görmek müthiş keyifli bir yer. Tertemiz bir havası var. Bildiğiniz yani belki yüzyıllar öncesine gidiyorsunuz burada. Çok farklı bir medeniyet. Bakın burada Renault'un bir aracı var. Renault diye geçiyor şöyle. Buraya da koymuşlar. Model dört C V diye geçiyor. Bakın şöyle. Bu araç Renault'un şöyle bir aracı. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz bakın. Çok güzel bir atmosfer. Vay be. Şuraya bakar mısınız? Vay. İçinde kimse yok ama merakıma yenildim ve girdim. Fransızlar döneminde yapılmış. Fransa tarafından yapılmış. Çok eski dönemlerde. Tabi buraya dilini, dinini, örf adetlerini getirmişler. Görüyorsunuz bakın. Evet, şöyle bir balkona çıktık burada. Evet, yürümeye devam ediyoruz şimdi buradan. Şöyle bir yol var burada. Bakın. Burada bir noodle'cı var. Kung Fu Noodle diye geçiyor. Anlamadım. Neden öyle diyor. Burada bir Kung Fu ustası mı yapıyor bunu acaba? Anlayamadım. Değişik bir restoran.
Sağlı sollu burada restoranlar falan var. Burası şeyi andırdı bana, böyle Türkiye'de bir, şimdi ismini vermeyeyim, bir alışveriş merkezi var. İçinde eğlence merkezi falan da var. Orayı biraz anımsattı bana. Bakın şöyle bildiğiniz şehir aslında. Şehir içerisinde bazı yerler şu an kapanmış. Restoranlar falan var böyle. Hediyelik eşya satan yerler. Açık olan yerler de var ama bunların bir kısmı herhalde akşamları, geceleri iş yapıyor. Burası yirmi dört saat açık bir yer çünkü. yirmi dört saat buraya gelebiliyorsunuz. Burada kalabiliyorsunuz daha doğrusu. Ee, buradan inişler teleferik saat akşam dokuzda kapanıyor. Akşam yediden sonra, pardon altıdan sonra sadece birer saat arayla dokuzda bitiyor olay. Evet, görüyorsunuz. Burada şöyle bir mekan. Yemesi, içmesi, ne ararsanız var. Burada bu aldığınız biletle, yani giriş biletiyle burada yemek yiyebiliyorsunuz. İki tane de içecek alabiliyorsunuz burada. Kokonat meyve suyu olur. Ondan sonra normal meyve suyu olabilir. Su olabilir. Ve yemek var içerisinde. Ne yemek var ben de şahsen bilmiyorum. Şöyle bir su şöleni var şu an bakın. Görüyorsunuz bakın. Gerçekten çok keyifli bir yer. Evet. Gezmeye devam ediyoruz burada. Bakın şu an bulutların üzerindeyiz. Görüyorsunuz bakın. Burada bir restoran aynı şekilde. Muhteşem bir yer yapmışlar ama. Gerçekten çok keyifli bir yer. Burada bir az önce gösterdiğim gibi üst tarafına çıktım. Su gösterisi var. Ve burada bakın teleferikleri görüyorsunuz. Muazzam bir yer. Bulutların üzerinde hala aşağıda çalışmalar devam ediyor. Oraya ek yapılar muhtemelen yapılacak. Evet, almış olduğumuz bu biletin, ticket'ın içerisindeki yemek olayı bu restoranın içerisinde. Buradan şöyle içeri giriyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız burada. İçeriye girdik. Şimdi buradan aşağı doğru iniyoruz galiba. Kapalı bir alan. Burada muhtemelen bir gösteriler falan yapılıyor. Müzik falan yapılıyor. Burası, bu alan böyle gittikçe büyütülen bir alan. Hello. Ticket? Yeah. Şimdi bakalım bileti gösterelim bu hanımefendiye. Yes.
Yes, enjoy your meal.
Yes, thank you.
Buradan şöyle içeri doğru geçelim. Aa, burada yok yok. Ben bu olayı gömerim valla. Ekmek var, zeytin var, kahvaltı gibi bir şeyler var. Oo. Bakalım. Burada neler varmış abi? Şöyle görüyorsunuz arkadaş, burada böyle bir yemek hazırlayacak, bakalım. Abi etler metler her şey var burada ya. Tabağımızı yapalım, ondan sonra oturalım masaya. Daha sonra açarım tekrar kamerayı size. Bir tabak hazırladım ben. Pizza mizza bir şeyler aldım. Çok acıkmıştım. Başlayalım ufaktan. Biraz da dana eti aldım. Çok acıktım çünkü ama bayağı yerim ben bugün. İnanılmaz acıktım. Pizzanın vejetaryen pizza. Güzelmiş.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss.
Evet, yemeğimizi yedik. Gayet güzeldi. Açık büfe. Şöyle göstereyim ben yine. Ben çok acıkmıştım. Direkt yemeğe çöktüm burada ama yani her çeşit yemek bulabiliyorsunuz burada. Böyle meyvelerinden tutun böyle bakın meyve çeşitleri, tatlılar var, pastalar var. Onun haricinde böyle ekmek çeşitleri, ekmek ısıtıyorlar. Evet, burada sıcak yemekler falan da var. Bakın böyle çorbalar vesaire. Sebze yemekleri, karidesler, pilavlar. Evet, burada yine farklı bir çeşit yemekler var. Böyle omlet momlet gibi. Burada kahvaltılık tarzında yine salatalar falan. Böyle değişik, güzel, enteresan yiyecekler var. Buraya gelecek olan arkadaşlara kesinlikle tavsiye ederim. Bakın burada ördek var. İsterseniz ördek de yiyebilirsiniz. Pizzalar var. Ben pizzaya çöktüm. Pizza gördüm, dayanamıyorum. Tavuk kanat vardı burada. Karides falan var. Şöyle.
Balık ve dana eti var burada. Gayet güzeldi. Lezzetliydi. Yani bu biletin içerisinde, gezi biletinin içerisinde yemek dahil. Karşıdan da bardan istediğiniz gibi içeceğinizi alabilirsiniz. Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi keyif vakti, eğlence vakti. Böyle enteresan bir lokasyon. Evet, biz çıktık.
Dancers today. Let's go, everybody closer. Everybody dancing today. Let's make that ground a little bit fire.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir gündü, muhteşem bir gündü. Gerçekten burayı çok beğendim. Size de kesinlikle tavsiye ederim. Mutlaka Vietnam'a gelirseniz Danang'a, Golden Bridge'e uğrayın derim. Çok güzel bir yer. Muhteşem bir yer. Fazla konuşacak bir şey kalmadı zaten. Şimdi bu videomun da sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, yani beğenmeyi, yorum yapmayı ve sevdiğiniz videoları sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.